Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kazanım kavrama testi 6'yı çözüyorum. Cebirsel ifadeler. Birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. 2 eksi 2x artı 4y artı 5x artı 7 eksi y cebirsel ifadesi için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bakın, cebirsel ifade bunlar. Bire bakıyorum, 3 terimden oluşmaktadır diyor. 3 terimden oluşuyor. Arkadaşlar bakın, öncelikle bu ifadede yapmam gereken şey şu. Kısaca da konunun özetini de verelim. Cebirsel ifade demek içinde bilinmeyen olan ifadelerdir. Yani burada bilinmeyen x var, y var. Yani bu x, y'nin yerine a yazabilirsin, b yazabilirsin, kare yapabilirsin, üçgen yapabilirsin ama bilinmeyen olacak içinde. Böyle ifadeler cebirsel ifadelerdir. Şimdi arkadaşlar ama burada benzer terimler vardır. Terim sayısını bulabilmek için önce bu dağınıklığı toparlamam lazım. Ne yapmalıyım? Bakın, benzer terim ne demek? Bilinmeyen aynı olacak ve bilinmeyenin kuvvetleri de aynı olacak. İkisinin kuvveti de 1 şu anda. Aynı. O zaman şu benzer terimleri bir düzenleyelim. Eksi 2x artı 5x. Yani arkadaşlar 5 elmadan 2 elma çıktı gibi düşünün. Ne olur o zaman? Ne kalır? 3 elma kalır. Yani 3x kalır. Peki bakın şurada 4y ve y var. Bunlar da benzer. Çünkü ikisi de y bilinmeyeninden oluşuyor ve kuvvetleri de aynı. Burada 4 armut, burada ise 1 armut. Yani 4 armuttan 1 armut çıkmış eksi olduğu için. Kaç armut kalır? 3 armut kalır. Yani 3y kalır arkadaşlar. Peki artı 7. Yani aslında cebirsel ifademiz dağınıktı. Ben toparladım, bu hale getirdim. Artık bunun üzerinde işlem yapabilirim. Terim sayısını bulalım. Terim sayısı ne demektir? Terim sayısı demek şu artı ve eksi işaretiyle birbirinden ayrılan her bir ifadeyi terim deniliyor arkadaşlar. Bakın artılar burada. Bu artılar kaç parçaya ayırdı? 1, 2 ve 3 arkadaşlar. O zaman birinci terim deriz. İkinci terim ve üçüncü terim. Bu gerçekten de 3 terimden oluşmaktaymış. Yani bir doğru arkadaşlar. 2'ye bakalım. Katsayılar toplamı 13'tür. Arkadaşlar katsayı demek şu bilinmeyenin başındaki çarpanlar katsayıdır. 7 de bir arkadaşlar katsayıdır. Tamam mı? Buraya dikkat edelim. Peki arkadaşlar o zaman katsayılar toplamına bir bakalım. 3 artı 3 artı 7. Bu da ne demektir? 13 demektir. Gördüğünüz gibi katsayılar toplamı 13'müş gerçekten de.
Ya da katsayılar toplamını şu bilinmeyenlerin yerine 1 vererek de bulabilirsiniz. 1 verdim 3, 1 verdim 3, 7 daha arkadaşlar 13 ediyor. Tamam mı? Bu şekilde de yapabilirsin. Peki sabit terim 7'dir diyor. Arkadaşlar sabit terim demek yanında bilinmeyen olmayan ifade. Yani bir bilinmeyen olmayacak. Bakın bunun yanında çarpan olarak bilinmeyen var. Çarpım yine bilinmeyen var. Bunun yanında bilinmeyen yok gördüğünüz gibi. Yani bu 7 sabit terimdir diyoruz. Arkadaşlar sabit terimler de aynı zamanda katsayılar toplamına bak ekleniyor. Tamam mı? Buraya dikkat edin. Yani bir katsayı olarak onu da alıyoruz. Bu ifade de doğrudur. Gördüğünüz gibi D şıkkıdır diyoruz. Peki gelelim ikinci sorumuza. Burada sarı, yeşil, mavi, pembe diye vermişler. Olmak üzere yukarıda modellenen işleme ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Birazcık indirdim. Evet, sarı x'miş, yeşil eksi x'miş, mavi artı 1, pembe de eksi 1'miş. Burada ne varmış arkadaşlar? Sarı. Sarı neymiş? X, X, X. Peki burada pembe var. Pembeler neymiş arkadaşlar? Eksi 1, eksi 1 ve eksi 1. Peki burada yeşiller varmış. Yeşiller neymiş arkadaşlar? Eksi x'miş. Eksi x, eksi x, eksi x. Burada maviler var. Mavi neymiş? Artı 1 ve artı 1. Tamam mı arkadaşlar? Bunları yazdıktan sonra şimdi bakalım. Burada ne görüyoruz? 2 tane x görüyoruz. 1, 2. Peki ne görüyoruz başka? 1, 2, 3. 3 tane eksi 1 görüyoruz. Yani eksi 3 görüyoruz değil mi? 3 tane eksi 1 demek eksi 3 demek. Yani bu parantezimin içi bu arkadaşlar. Gelelim buraya. Burada ne görüyoruz? 1, 2, 3 tane eksi x görüyoruz. O zaman eksi 3x 3 tane olduğu için. Başka ne görüyoruz? 1, 2, 2 tane de artı 1 görüyoruz. Bu da artı 2 demektir. Tamam mı arkadaşlar? Ve arada ne var? Arada artı var. Evet, şıklarda hadi bunları arayalım. 2x eksi 3 diyor. Eledim. 2x eksi 3. Peki eksi 3x artı 2 diyor. Evet, gördüğünüz gibi cevap C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar ikinci soruya. Gelelim üçüncü sorumuza. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın şimdi buraya dikkat edelim. Parantezlerin dışındaki işaret paranteze aittir. Bakın burada işareti bunun aslında artıdır. Şimdi bu parantezi açarken artı olduğundan bir şey değiştirmiyoruz. Aynen yazıyoruz arkadaşlar.
Peki bu parantezi açmak istiyorum ama açacağım, başında eksi var. Dikkat. Eksi varsa çok dikkat edin. Bu eksi tek tek parantez içindeki sayılara dağıtılır arkadaşlar. Yani eksi ile 4'ün çarpımı eksi 4'tür. Eksi ile eksinin çarpımı eksi 3 eksinin çarpımı artı 3x'tir. Hani eksi ile eksinin çarpımı artıdır ya arkadaşlar. Oradan geliyor. Peki bu şekilde parantezi açtım. Şimdi burada ne görüyorum? Benzer terimler var. Bakın 7x ile 3x hem bilinmeyen aynı hem bilinmeyenin kuvveti aynı. 7x 3x daha 10x. Peki şunlar da benzer değil mi? Sabit terim. Eksi 5 eksi 4 daha eksi 9 olur. Eksi ile eksinin toplamı bu şekildedir. Peki yani benim aradığım cebirsel ifade budur. Bunu da bana hangi şık veriyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi C şıkkı veriyor. Gelelim şimdi dördüncü sorumuza. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen dikkat, parantez açmam gerekiyor. Şu başındaki 2 arkadaşlar parantezin dışındaki sayılar ve işaretler parantezin içine dağılır. Bu sayı içeriye çarpılarak tek tek bütün terimle çarpılarak dağılır arkadaşlar. Hadi 2 ile 2a'nın çarpımı 4a'dır. 2 ile eksi 3b'nin çarpımı bunun aslında işareti artıdır, doğru mu? Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Eksi 6b'dir. Artı 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2'dir. Tamam mı arkadaşlar? İşareti eksi bunun artı olduğu için. Peki şimdi devam ediyorum. Buraya dikkat. Bu parantezin başında eksi var. Bu eksi parantezin içine dağılacak arkadaşlar. Bunu eksi 1 gibi de düşünebilirsiniz. Eksi 1 ile 3a'nın çarpımı eksi ile bu aslında 3a artıdır değil mi? Nedir? Eksi ile artının çarpımı eksidir. Eksi 3a. Eksi ile eksi 2b'nin çarpımı eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan artı 2b'dir. Eksi ile eksi 5'in çarpımı eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan artı 5'tir arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde yapılır. Şimdi benzer terimlere bir bakalım. Bakın burada A var. Burada da A var. Başka ne var benzer terim? Şurada bakın. B'ler var. Evet. Başka da arkadaşlar şunlar da sabit terim. Bunları da bu şekilde düzenleriz bir. Hadi toparlayalım. 4A 2 pardon eksi 3A. Yani bu ne demektir arkadaşlar? 4 elmadan 3 elma çıktı. Kaç elma kaldı? 1 elma kaldı. Yani A kaldı. Peki eksi 6B Artı 2b. Arkadaşlar biri eksi biri artı. Ne olacak burası? Eksi 4b topladığımda. Peki burası eksi 2, burası ise artı 5. Eksi 2 ile artı 5'in toplamı artı 3 arkadaşlar. Tamam mı? Cebirsel ifadeleri güzel yapabilmek için, çözebilmek için mutlaka tam sayıları iyi öğrenmeniz gerekiyor. Buna da dikkat edin. Videolarım arkadaşlar kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Evet, bulduğum cebirsel ifade bu arkadaşlar. Şimdi hangi şıkta var bu? A eksi 4b artı 3L. Gördüğünüz gibi dördüncü sorunun cevabı A şıkkıdır. Gelelim şimdi 5. sorumuza. Yukarıda modellenen işleme ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önce yine bu şekilde soru çözdük. Sarı x'miş arkadaşlar. O zaman sarıların hepsine x yazalım. Evet. Ve arkadaşlar pembe de eksi 1'miş. Yani şunların her biri de eksi 1 arkadaşlar. Evet. Ne görüyorum burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane x görüyorum. Şurada ne görüyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eksi 1 görüyorum. Yani arkadaşlar eksi 9 demektir bu. Peki ama şıklarda yok gördüğünüz gibi. Ne yapalım arkadaşlar? Eğer şıklarda yoksa ister şıklardan giderek bu işlemi yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle düşünebilirsiniz. 6 demek 3 çarpı 2 demek. 9 demek 3 çarpı 3 demek. Gördünüz mü, her ikisinde de 3 çarpanı ortak. O zaman 3 parantezine alırsam ortak çarpan 3. Şurada ne kalır? 3'ünü aldım başa. 2 kaldı, bir de x kaldı. 2x oldu. Yine şu 3'ünü başa aldım gibi düşün. Başında eksi var. Eksi, burada da 3 kaldı. Eğer ki hala şüphelerin varsa şu şekilde içeriye dağıt. 3 kere 2x, 6x, 3 kere eksi 3, eksi 9. Gördüğünüz gibi aynı şeye eşit oluyor. İstersen şıklardan da git arkadaşlar. Peki bunu veren ifade hangisi? Gördüğünüz gibi B şıkkıdır diyoruz 5. soruya. Gelelim şimdi arkadaşlar. Yanlış yapmadık değil mi? Evet. Gelelim şimdi 6. soruya. Evet, kısa kenarı 2x eksi 3 cm, uzun kenarı 3x artı 1 cm olan dikdörtgenin çevresinin uzunluğuna ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın, elimde bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 2x eksi 3, uzun kenarı da 3x artı 1'miş. Bana çevresini soruyor. Dikdörtgenin çevresi nedir arkadaşlar? 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenardır.
Tamam mı? Peki o zaman şöyle devam edeyim. 2 çarpı arkadaşlar parantezimi açtım. Kısa kenar ne? 2x eksi 3. Uzun kenar ne? 3x artı, arada artı var, artı 3x artı 1. Şu parantez içini bir toparlayayım. Çok dağınık görünüyor. 2x ile 3x'i bir toparlayayım arkadaşlar. Ne olur? 5x olur. Peki burada da eksi 3 var. Burada da 1 var. Eksi 3 ile 1'in toplamı da eksi 2'dir. Başında da 2 çarpanı var. Peki şıklarda bu şekilde yok. Demek ki şu 2'yi dağıtmamı istiyor içeriye. Dağıtalım arkadaşlar. 2 ile 5x'in çarpımı 10x. Çünkü şunlar hep çarpım durumundadır. Bakın 2, 5, x bunlar çarpım durumundadır. 2 ile eksi 2'nin çarpımı da eksi 4'tür arkadaşlar. Aradığım cevap budur. Bunu da bana veren D şıkkıdır. Gelelim 7. soruya. Bir kırtasiyeci tanesini x artı 3 liradan aldığı kalemlerin tanesini 2x eksi 1 liradan satıyor. Kırtasiyecinin bu kalemlerden 6 tane satması durumunda elde edeceği karı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu kırtasiyeci bir tanesini ne kadara alıyor arkadaşlar? X artı 3 liraya alıyor. Peki ne yapıyor? Bir tanesini 2x eksi 1 liraya satıyor. Doğru mu arkadaşlar? Verilenler bunlar. Peki diyor ki karı gösteren. Peki kar yapması için arkadaşlar biz karı nasıl buluyoruz? Kar demek satıştan, sattığı fiyattan arkadaşlar aldığı fiyatı satıştan alışı çıkardığında arkadaşlar bu bana kar veriyor. Kar elde etmemiz için aldığımız paradan daha fazla bir ücrete satmamız lazım. Daha fazla bir fiyata satmamız lazım. Doğru mu arkadaşlar? İşte bu yüzden de kar satış eksi alıştır. Arkadaşlar şimdi o zaman karını bir bulalım. Satış ne? 2x eksi 1. Peki eksi alış ne arkadaşlar? X artı 3. Evet, kar bu. Peki bu bir tanesinden yapılan kar bu arada. Şu eksi arkadaşlar bakın dikkat ediyoruz yine. Parantezleri bir açalım. 2x eksi 1 burası artı olduğu için aynen açtım. Şu eksi arkadaşlar içeriye dağılır. X'i çarparım. Eksi x olur. Eksi ile artı 3'ü çarparım. Eksi 3 olur arkadaşlar. Burayı da düzenleyelim. Bakın benzer terimler var. 2x'ten bakın eksi x, 1x çıkarsa x kalır. Yani 2 elmadan 1 elma çıkarsa bunu sürekli tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Kafamızda daha iyi kalsın diye. Peki ne çıktı? X eksi 4 çıktı. Bu bir tanesinden yaptığı kar. Bir tanesinden. Peki ne kadar satıyor bu kırtasiyeci arkadaşlar? 6 tane satıyor. O zaman 6 taneden ne kadar kar yapar? 6 çarpı x eksi 4 kadar kar yapar arkadaşlar. Peki bunu da içeriye dağıtalım çünkü bu şekilde şıklarda göremiyorum. 6x, 6 ile x'in çarpımı 6x, 6 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 24 olur. Bu da hangi şık arkadaşlar? D şıkkıdır diyoruz 7'nin cevabı da. Şimdi gelelim 8. sorumuza. Evet, örüntü. Kuralı 3n eksi 7 olan sayı örüntüsünün 8. adımındaki sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın, kural verildiyse kural 3n eksi 7'ymiş. Kural verildiyse arkadaşlar şu n ile ifade ettiğimiz şey adım sayısı ya da terim sayısıdır. Adım sayısı ya da arkadaşlar terim sayısı da diyebiliriz buna. Peki o zaman şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Hemen bakın birinci adımını bulalım. Birinci adım demek n yerine 1 yaz demek. 3 çarpı 1 eksi 7. Bu da ne demektir? 3 eksi 7. Bu da eksi 4 demektir. Bu birinci adım. Peki ikinci adımı da bulalım. İkinci adım 3 çarpı ikinci adım arkadaşlar n'nin yerine adım sayısını yazıyorum. Eksi 7. Bu da nedir? 6 eksi 7'den eksi 1. Peki devam ediyorum. Üçüncü adım arkadaşlar 3 çarpı 3 yazdım n yerine eksi 7 9 eksi 7'den 2. Bu böyle gider arkadaşlar. Nereye kadar? Bana 8. adımı soruyordu. 8. adıma kadar gitsin. Peki ben direkt artık 8. adımı bulsam olur değil mi? Gösterdim size nasıl bulunduğunu. N yerine 8 yazıyorum. Kuralımı yerine yazıyorum. 3 çarpı 8 eksi 7. 3 kere 8 arkadaşlar 24. 7 çıkınca da 14 oluyor. Demek ki şöyle şöyle de diyebiliriz. 8. adımındaki sayı 14'tür diyoruz. 8. soruda 14 değil 17, özür diliyorum. 24'ten 7 çıkarsa 17 değil mi arkadaşlar? Evet, cevap A şıkkıdır diyoruz. Tamam, bu değil. A şıkkı.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim 9. sorumuza. Yukarıda verilen örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kuralı nasıl buluyoruz? Dikkatlice izleyin. Birinci adımında kaç tane arkadaşlar? Top, bilye neyse artık görüyorum. 4 tane. İkinci adımında kaç tane görüyorum? 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Üçüncü adımında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Dördüncü adımında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane. Tamam, bunları gördüm. Ve aralarında bir kural var arkadaşlar. Ne olmuş yani? Bakın 3 artmış. Doğru mu? 7'ye 10, 3 artmış. Ne kadar arttığını ve azaldığını hemen bulun arkadaşlar. 3 artmış. Demek ki diyorum arkadaşlar, buraya dikkat. Bu artış miktarı arkadaşlar N'nin katsayısı artış miktarını veriyor. N'nin katsayısı arkadaşlar, bakın yukarıda da vardı ya 3n eksi 7. N dediğimiz şey neydi? Adım sayısı. Yani kural arkadaşlar N terim sayısı, adım sayısı, başındaki N'nin katsayısı ne? Bu şu artış miktarı bunu veriyor. 3. Üçer üçer arttığı için. Burayı buldum arkadaşlar. Tamam mı? N'nin katsayısı 3'müş. Üçer üçer arttığı için. Peki artı ya da eksi onu bilmiyorum. Burada bir ifade var. Eşittir. Şimdi ne yapacağım? Kuralı bulmak için şöyle diyorum. Birinci adımında n yerine arkadaşlar 1 yazdığımda 3 çarpı 1, birinci adımında sonuç kaç oluyormuş? 4 oluyormuş. O zaman soru işaretinin yerine ne yazmalıyım ki 4 olsun? 1. Doğru mu? 3 çarpı 1 3'tür çünkü. 3 artı 1 4'tür. Tamam mı? Demek ki soru işareti yerine 1 yazmalıymışım. Yani bunun kuralı 3n artı 1'miş. Ama isterseniz emin olalım. Birazcık daha tekrar edelim. Mesela n yerine 2 yazalım şurada da. Şöyle diyelim. 3n artı soru işareti bakalım. Şimdi ikinci adımını buluyorum. N yerine 2 yazdım. Ne oldu? 3 çarpı 2 artı soru işareti eşittir. İkinci adımında neymiş arkadaşlar? 7. Yani şurası 6 artı soru işareti 7'ymiş. Soru işaretini ne bulduk? Yine 1. Demek ki arkadaşlar bakın şurada da 1 bulmuştuk. Demek ki bunun kuralı diyorum 3n artı 1'miş. Tamam mı? Eğer kural bulmada sıkıntı yaşıyorsan şıklardan birinci adım işte 1 yaz, 3, 1 daha 4. 2 yaz, 2 kere 3 6, 1 daha 7 diye de bulabilirsin. Tamam mı? Şıklardan gidebilirsin. Gelelim 10. sorumuza.
Yukarıda verilen örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi bununla da pekiştirelim isterseniz. Birinci adımında kaç üçgen görüyoruz arkadaşlar? 1. İkinci adımında 1, 2, 3. Üçüncü adımında 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncü adımında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne fark ettin şimdi burada? Bakın 2 artmış, 2 artmış, 2 artmış. Arttığı için artı yazıyorum. Demek ki n'nin katsayısı ne arkadaşlar? 2. 2 çarpı n. Peki soru işareti diyorum. Devam ediyorum. Şimdi o zaman n yerine 1 yazdığımda ne olur burası? 2 çarpı 1'den 2 artı soru işareti. Birinci terim arkadaşlar kaç taneydi? 1 taneydi. O zaman 2 ile hangi sayıyı toplarsam 1 eder? Arkadaşlar eksi 1'i toplarsam. İsterseniz emin olalım. Bir de n yerine 2 verelim. Yani 2 çarpı 2 artı soru işareti ikinci teriminde adımında ne olacakmış? 3 olacakmış. 2 kere 2 4 artı soru işareti 3. 4 ile neyi toplarsam 3 olur? Gördüğünüz gibi eksi 1'i. Tamam mı? Emin de olduk artık. O zaman kuralını yazıyoruz arkadaşlar. 2n eksi 1. Kuralımız buymuş. 2n eksi 1 de burada C şıkkıdır. 10. sorumuz. Gelelim 11. sorumuza. Kerem haftalığından ilk hafta 3 lira. Sonraki her hafta bir önceki haftadan 2 lira fazla biriktiriyor. Kerem bu şekilde 5 hafta devam ederek toplam kaç lira biriktirir? Arkadaşlar birinci hafta Kerem'in harçlığı ne kadarmış? İlk hafta 3 lira varmış. Peki ikinci hafta 2 lira fazla biriktiriyormuş. 3, 2 daha 5 arkadaşlar. Üçüncü hafta 2 lira yine fazla. Şöyle de gösterelim. Fazla biriktirdiğinde ne olur? 7 lira. Dördüncü hafta 2 lira yine fazla biriktirdiğinde 9 lira. Beşinci hafta 2 lira yine fazla biriktirdiğinde 11 lira. Bana ne diyordu? 5 haftayı soruyordu. Demek ki devam ederek toplam diyormuş arkadaşlar. Toplam dediği için topluyorum. Tamam mı? Peki kaç olur? 11, 9 daha 20, 27, 30 ve 35 olur. Şöyle ok işareti yapalım bunu da. 35 çıktı arkadaşlar. Yani toplam 35 lira 5 hafta sonunda arkadaşlar 35 lirası oluyormuş. Gelelim 12. sorumuza. Kibrit çöpleriyle oluşturulan örüntüde 6. adımda kullanılacak kibrit sayısı kaçtır? İsterseniz 6 adım devam ettirin. Şurada sadece 2 adım kaldı. İsterseniz kuralı bulun. Nasıl isterseniz öyle yapın arkadaşlar. Birinci adımda kaç tane kibrit çöpü kullanıldı? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane.
İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yani altıgen bunlar. 6, 6, 12. Şu kenar ortak olduğu için bir tane çıkar. 11 de diyebilirsin arkadaşlar. Şu da yine 3 tane. 6 kere 3 18. Bakın iki kenar ortak olduğu için ne yapacağım? 2 çıkaracağım. 16 diye de söyleyebilirsin. Ya da şu şekilde yapabilirsin. Şuranın 11 olduğunu biliyorum şuradan. Şöyle, şöyle 12, şöyle 13, 14, 15, 16. Tamam mı? Üçüncü adımda. Diye böyle gidebilir. İstersen kural mı bulalım yoksa devam mı ettirelim? Hadi kural bulalım. Birinci adımında 6. İkinci adımında arkadaşlar şöyle biraz kaydırayım. 11. Üçüncü adımında 16 ne olmuş? Bakın beşer beşer artmış. Demek ki arkadaşlar dördüncü adımında da 5 artacak. 21 olacak. Tamam mı? İstersen devam ettir. Bu da dördüncü adımdı. Beşinci adım 5 artacak. Ne olacak? 21'e 5 ekle 26. Yine arkadaşlar 5 ekle ne olur? 31 olur. Bu şekilde de yapabilirsin. Ya da kuraldan da 5'en kuralı beşer beşer arttığı için 1 koyduğumda ne olur? 5, 6 olması için de 1 eklemem lazım. Kural da bu şekildedir diyebilirsin. Tamam mı arkadaşlar? Peki videom burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.